Brawl Stars karakterleri oyunu bitirseydi gençler gerçek hayatta ne yapardı bu karakterler? Gerçekten onunla ilgili mükemmel bir animasyon yapmışlar. Hep beraber onları izleyeceğiz. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi şu anda Brawl Stars karakterleri gerçek hayatta ve mister P çalışıyor arkadaşlar, çalışıyor. O kimin sesi? Oo, Buzz gözlüğüyle beraber içeri girdi. <laughs> Arkadaşlar mister P bakıyor. Oğlum sen buraya niye geldin lan diyor. Ve gençler can kurtaran olarak işe girmek istiyor Buzz. He, bu yazlık yeri mister P'nin kendi mekanı arkadaşlar. Ve Buzz şu anda gerçek hayatta can kurtaran oldu. Jesse boğuluyor. Bakalım arkadaşlar kurtaracak mı? Buzz geldi. Ve gençler hadi bakalım. <laughs> Jesse'nin kafasını attı lan. Boğuluyor Jesse. Ne yapıyorsun Buzz? Arkadaşlar kurtarabilecek mi sizce? Oğlum niye havuzun şeyi suyunu çekiyorsun? Arkadaşlar eliyle alıp Jesse'yi çıkarmak varken geldi havuzun bütün suyunu şey yaptı. Çıkarttı abi ya. Evet, havalı bir şekilde takılıyor. Nita ne yapıyor? Havuza giriyor Nita. Arkadaşlar manyak mı lan bu Buzz? Oğlum Nita boğulmuyordu ki, şimdi daha çok boğuluyor. <laughs> Lan Buzz can kurtaracağım diye şey yaptın. Oo, denize girmek şey, havuza girmek yasakladı arkadaşlar Buzz. Oğlum nasıl bir can kurtaransın sen ya? Evet, Pem deniz şey, deniz diyorum arkadaşlar pardon, havuzun üstünde böyle güneşleniyor. Lan Buzz ne yapıyorsun, adamların keyfini kaçırdın ya. Yemek yemek de yasak diyor. Her şeye yasak koymuş arkadaşlar bak. Oha. Oğlum insanlar o zaman burada ne yapacak? <laughs> Buraya girmek bile yasak koymuş arkadaşlar. Her şeyi yasak koymuş ya. Ve evet, bütün karakterler toplandı. Patron mister P'yi çağırdı. Oğlum benimle konuşmak bile yasak diyor bak. Arkadaşlar karakterler evet, Buzz'ı çöpe attı. Her şeyi yasak koydu arkadaşlar. En son bütün karakterler dedi artık sen burada yasaksın dedi. Ve bunu çöpe attılar arkadaşlar ya. Oğlum havuza girmek yasak diyor. Benimle konuşmak yasak diyor. Buraya girmek yasak diyor. Ama üzüldüm gençler. Şu an bir üzüldüm. Evet, şimdi karakterler çok rahat bir şekilde takılıyor arkadaşlar. Tatilini yapıyor. Mortis çok havalı oturmuş la. Buzz'ın girişi yasaklandı maalesef Buzz. Seni artık burada istemiyorlar. Ve şimdi de Nita denize atladı arkadaşlar. Bu sefer deniz, havuz değil. O ne la? Gençler gördünüz mü? Bir şey geliyordu. Aha. Köpek balığı geldi abi.
Vallahi köpek balığı geldi. Şimdi Buzz bunları kurtarmaya mı gelecek? Oo gençler, Buzz vallahi kurtarmaya geliyor. Arkadaşlar bu sefer kurtarırsa gerçek anlamda kurtarır abi. Harbiden bu sefer kesin kurtarması lazım. Evet, köpek balığına yasak koydu. Hayır, Buzz yedi. Gençler Buzz yedi abi, ne olacak? Bir dakika. Buzz döver mi onu? Arkadaşlar ve Buzz ağzından çıkıyor şu anda. Köpek balığıyla kavga yapıyor. <laughs> Hep düdük çalıyor abi bu da ya. Evet gençler. Buzz vallahi billahi arkadaşlar köpek balığının içinden geçti. Köpek balığı artık buraya daha gelemez abi. <laughs> Düdüğüyle korkuttu abi. Vallahi billahi düdüğüyle korkuttu. Şimdi mister P gülerek geliyor ve Buzz'ı tekrardan işe mi almışlar? Arkadaşlar Buzz'a bak, can kurtaran koltuğunu gösteriyorlar ve Buzz tekrardan işe alındı abi. Gerçekten güzel. Evet. Buzz ama bir daha şey yapma bak, artistlik yapma. Bu kim gençler? Oğlum bu oyunda bir tane karakterin kostümüydü arkadaşlar. Hangi kostümdü ya? He, Max'in Johnny Max kostümüydü. Şu an dışarıda kalmış gençler. Abi Johnny Max'e ne yaptınız ya? Bembeyaz kalmış. Arkadaşlar kıyafetini almışlar vallahi Johnny Max'in. Sokaklardan lan çöplerden elma toplayıp yiyor ya. Vallahi yazık olmuş gençler. Johnny Max. Seni böyle görmek beni üzdü kardeşim. Ağlıyor lan. Oğlum ne oldu? Bunun başına ne geldi acaba gençler ya? Allah Allah. Johnny Max'e bak abi, bildiğin sokakta kalıyor Brawl Stars'tan sonra. Aa, Max orada. Arkadaşlar Max'i gördü. Max galiba bunu gördü. Ve evet, yanına geliyor gençler. Elini uzat bana. Oğlum sevindi lan. Vallahi sevindi. Gözlerini açıyor. Nereye geldi? Ha, Max'in evine geldi. Max buna güzel bir yatak vermiş gençler. Oo, Max'in şeyi var arkadaşlar, bak tabloyu çizmiş. Enerji içeceğini içince böyle güçlü kendisi oluyor yani. Kendisi Max oluyor.
Go, come on, zip zip!
Enerji içecekleri var.
Oo, Max buna ayakkabı veriyor. Hızlı ayakkabılarını veriyor gençler. Evet, Crow'la Bibi burada şarkı dinliyor abi. Crow, Bibi, Bull. Oğlum bunlar çete mi olmuş lan? <laughs> Vallahi şarkı dinliyor. Max şimdi e, Johnny Max'le beraber buradan geçiyor arkadaşlar. Ama Johnny Max'in elbisesi şu an hala yok değil mi? Evet arkadaşlar, şu an hala yok. Lo? Oo, Crow önlerini kesti. Hayır. Gençler, Bibi beyzbol sopasıyla Max'i dövüyorlar lan. Abi Max'i niye dövüyorlar? Arkadaşlar Max'in kankası şu an üzüldü. Enerji içeceği var. Onu mu içecek? İç şunu kanka. İçti arkadaşlar ve evet. Max'in içeceğini içti ve şu an tam anlamıyla Johnny Max'e dönüştü gençler. Şu an gücünü aldı abi. Oo, hıp hızlı arkadaşlar. <laughs> Uzaktan gelip gelip bir vuracak gençler kesin buna var ya. Gel bakalım buraya Bull. Ve enerji gücüyle vuruyor. Bull uçtu, geberdi, öldü gitti arkadaşlar. Kuralovi korktu mu? Vallahi billahi korktu gençler. Ve Max'i kurtardı abi. Gerçekten Johnny Max sen adamın dibisin ya. Şimdi Johnny Max'le Primo nereye gidiyor? Eğleniyor galiba arkadaşlar. Aa, burada Nani var. Bu sefer Nani üzgün. Poco ile Piper'da ne güzel arkadaş olmuş. Shelly, Colt, Brock onlar da arkadaş olmuş. Ama Nani'nin hiçbir arkadaşı yok. Aha, bir şey geldi. O ne gençler? He, Nani'nin uzaktan kumandalı böyle oyuncağı var ya gençler, o galiba. Evet, şu an onu tamir ediyor. Aldı eve getirdi gençler. Ve böyle uzaktan kumandalı şey yeni geldi yani bunun yanına. Normalde daha önceden yoktu. Şimdi bunu tamir etti. Evet, uzaktan kumandalı oyuncağını tamir etti. Ve çalışıyor. Evet gençler, bu Nani'nin şu anda gözü oldu abi. Kamerası oldu. Artık bunun da bir dostu var.
I'm so happy.
Evet, çok güzel bir şekilde etrafında dönüyor. İstediğini yapıyor. Arkadaşlar bak, Nani'nin kendi şeyiyle, gözüyle beraber her yeri görüyor. Arkadan Bull geldi. Bak Nani gözüyle beraber oynuyor oyuncağıyla. Lan nereye gitti? Oha, Nani yok. Arkadaşlar Bull bir şey yaptı galiba.
Danger, danger.
Köşeye sıkıştırmış, dövecek bunu.
Please stop.
Arkadaşlar kurtarması lazım. Aha. Arkadaşlar ve geliyor geliyor. Oy, patlattı. Bunu patlattı gençler. Ama kendisi de patladı. Abi Nani'yi kurtaracağım diye kendisini öldürdü. Üzülüyor arkadaşlar Nani. Vallahi billahi arkadaşlar kendini patlattı ya. Baksana oğlum, ölürken de ağlamış gençler ya. Bak bunda harbiden üzüldüm. Ve ne oluyor, birleşecek mi tekrardan? Evet, kendine geliyor gençler. Ve tekrardan kendine geldi abi, evet. Gerçekten güzel bir şekilde Nani'yi kurtardı arkadaşlar bu. Adamsın. Şimdi nereye geldik? Aa, bu Gus'ın annesi arkadaşlar. Oyunda Gus diye karakter vardı ya, onun annesi abi. Evet, elinde son bir doları kalmış. Onunla beraber baloncudan bir tane balon alacak şeye, Gus'a.
Maybe I'll get to meet Spike.
Normal balon geldi. Olsun diyor anneciğim diyor. Senin bir doların olduğu halde bana gelip bunu aldın diyor.
Time to take Spooky for a walk.
Şimdi dolaşıyorlar annesiyle ve annesi dondurma almış ona.
Come on, Spooky.
Evet, balonu en yakın arkadaşı oldu galiba arkadaşlar. Arkasında robot var. Annesini tuttular gençler robotlar.
Don't be mean. You scared me.
Gus ne yapacak? Robotlar annesini öldürecek.
Hey, I'm just a kid.
Gus'ı da öldürecek.
Hasta la vista, baby.
Ne oldu? Arkadaşlar ateş etti galiba. Hayır. Abi Gus öldü mü? Gus'un şu an ruhları geldi. Ve arkadaşlar Gus'ın ruhları balonun içine girdi. Evet, ruhları tekrardan iyileştiriyor Gus'ı. Kendine geldi gençler Gus.
Am I a ghost?
Balonu canlandı gençler. Balonu canlandı abi, evet. Oha, Gus diyor ki ne oluyor lan diyor. Ve gençler Gus'ın balonu oy. Robotları öldürecek arkadaşlar. Annesini kurtaracak Gus.
You should be more careful.
<laughs> Şu an şaşırıyor Gus arkadaşlar.
Uh, this place is scary.
Balonun diyor nasıl canlandı? Evet, balonun ruhları şu an oynuyor.
What was that? I missed the ghost train.
Ağlıyor arkadaşlar ya. Annesini kaçırdılar hala. Bak Gus'ın.
My balloon!
Aha.
Wow!
Balon şişirdi.
O balondan da köpek yaptı. Bu da arkadaşlar Gus'ın kendi ultisi var ya abi o.
I will haunt you. Get him, Spooky!
Evet. Aa, balon nereye gitti?
Wait till I get spooky.
Ve gençler evet. Burada ne diyor? Yerde bir şey buldu Gus.
Here we go again.
Neymiş o? Sezon on dört robot sezonu. Ha, on dördüncü sezonda oyun arkadaşlar robotlar gelecekmiş.
Words aren't always enough.
Robotlar da annesini kaçırırsa ne olur diye düşünüyor şu an.
Sometimes you gotta fight. Spooky!
Evet arkadaşlar robotların yanına geldi ve patlatıyor bütün robotları Gus. Gördüğünüz gibi bütün robotları patlattı.
We made it, Spooky!
Bir daha anneme kimse bulaşamaz dedi. Ama arkadaşlar Gus'ın annesi öldü abi. Gerçekten ona üzüldüm gençler. Harbiden üzüldüm ya. Tek dostu sadece balonu kaldı. Yine mükemmel videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Şu videoları tıklayın izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.